Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı hamburger köftesi yapacağız. Tarife geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Haydi gelin hep birlikte tarife geçelim. 400 gram kıyma, suyu sıkılmış 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 çay bardağı galeta unu ve baharatlarımızı ekliyoruz. Kendi damak zevkinize göre ekleme yapabilirsiniz. Ben hamur yoğurma makinesinde yoğurmayı tercih ettim. Siz elinizde de yoğurabilirsiniz. Köftemizi güzelce yoğuralım. Köfte ne kadar yoğrulursa o kadar lezzetli oluyor. Köftemizin yoğurma işlemi bitti. Şimdi güzelce şekillendiriyoruz. Tavamızı ocağa alalım. Güzelce yağ ısındıktan sonra köftelerimizi dizelim. Köftelerimizi çevire çevire güzel pişirelim. İsterseniz dakika da tutabilirsiniz. Köftelerin iyi pişmesi gerekiyor çünkü. Pişen köftelerimin üstüne cheddar peyniri ekledim. Dilerseniz siz eklemeyebilirsiniz. Ev yapımı hamburger ekmeği yaptım. Onun da tarifini sizlerle paylaşacağım. Kanalımda bulabilirsiniz. Hamburgerin içine közlenmiş biber, domates, turşu, marul, cheddar peyniri ekledim. Dilerseniz siz ürün ekleyip ürün çıkartabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre değişir. Tarifimi denerseniz yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hamburgerim çok lezzetli oldu. Kesinlikle tavsiye ederim. Başka tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.